Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Yay burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz yay ise bu video sizler içindir. Aynı zamanda eğer ki haritanızda yay burcu baskınlığı varsa sizler de izleyebilirsiniz. Devam edelim bakalım kartları açmaya. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa LenoraTarot Astro Instagram adresimden mesajınızı yazarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, yay burçları bakalım neler var. Şimdi bir seçim yapma durumu gözükmekte. Sanki bu seçim biraz sizin kafanızı karıştıran ve biraz da sizi zorlayan bir seçim gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, yani bir eşikten böyle geçme durumu var sanki. Yani bu kararı aldığınız takdirde, bu seçimi yaptığınız takdirde sanki artık hayatınızda bir şeyler tam belki ters yöne gidecek ya da tamamen farklı bir yöne doğru gideceksiniz. Bu anlamda sanki bunu yaparken biraz dikkatlice düşünmek istediğinizi görmekteyim. Bu ara çevrenizdeki insanlarla daha böyle aranızdaki bağlar güçlenebilir. Daha güzel köklü birliktelikler olabilir arkadaşlar. Gerek partner gerek işte aile hayatınızda, arkadaşlarınızla, dostlarınızla böyle bağlarınızı güçlendirebileceğiniz, pekiştirebileceğiniz bir dönem gibi gözüküyor. Sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa da bu konuyla da ilgili bir şifalanmanın gerçekleşebileceği, sağlıklı ve huzurlu bir sürece geçiş yapacağınız burada gözükmüş. Evet, hayatınızda böyle temeli sağlam başlangıçlar yapmaya çalıştığınız gözükmekte. Bu anlamda da dikkatli olmaya, temkinli olmaya çalıştığınız, biraz sanki yavaş olsun ama sonrasında pişmanlık olmasın dercesine böyle itinayla, özenle, dikkatle tercih ve seçimlerinizi yaptığınız gözüküyor. Yaz aylarında sizi sevindirecek, çok böyle mutlu edecek bir gelişme hayatınızda olabilir arkadaşlar. Burada bu çıkmış. Yani şu an belki hayatınızda vereceğiniz kararın yaz aylarında meyvelerini toplamak gibi mesela olabilir. Böyle bir durumda olabilir. Yani şu an alacağınız karar, seçeceğiniz o seçim yaz aylarında sizi gerçekten mutlu edebilir. Burada bunu da müjdeliyor.
Evet, giderek özgüveninizin yükseleceği, kendinize olan inancınızın da artacağı gözükmüş. Kendinize güvenerek, kendi gücünüzden yola çıkarak bir şeyleri yapacağınız ve başaracağınız gözüküyor. Özgürlük isteği ve arzusu içerisinde olacağınız, özgürlük isteği ve arzusunun bu dönem yine yükseldiği gözükmüş arkadaşlar. Özgürlük olmadan özgürlük olmaz. Ruhunuz ne istiyorsa sanki, ne diliyorsa o şekilde o yönde davranacağınız gözüküyor. Mesela aklınıza gelen ne geliyorsa mesela pat pat söylemek ya da işte böyle canınız ne yapmak istiyorsa gerçekten onu yapma. Hani şu ne der, bu ne der gibi durumlardan çekinmek yerine kendiniz gibi olabilmeyi tercih etmek ve özgürce hal ve hareketlerde bulunarak bir şeyleri gerçekleştirme gibi bir durum söz konusu. İş ve kariyer hayatınızda bir parlama meselesi var. Yükselme döneminde olduğunuz gözüküyor arkadaşlar. Terfi alabilirsiniz. Evet, böyle ödüller, ikramiye, terfi, maaş artımı, böyle bu gibi durumlar yaşanabilir arkadaşlar. Size eziyet eden kişi ya da ortamdan uzaklaştığınızda asıl dehanızı keşfedeceksiniz. Fikirleriniz şimdiden takdir topluyor. Şimdi siz hani kendi o özgünlüğünüzü koruduğunuz sürece, özgün fikirlerinizi ve yaratıcılığınızı koruduğunuz sürece arkadaşlar, size eğer çekemeyen, size böyle bu yeteneklerinizi, bu kabiliyetlerinizi sergilemenizin önünde bir engel unsuru oluşturan birisi de varsa o kişinin de artık hani etrafınızdan uzaklaşacağı burada gözükmüş. Böyle bir durum var ve parlama dönemine geçişiniz gözüküyor. Evet, gerçeklere ulaşmak için sanki biraz daha realistik düşünmeye başlayacağınız bir dönem. Belki uzun zamandır hayaller kuruyordunuz, hayal dünyasında yaşıyordunuz ama artık bir şeylerin bu şekilde gidemeyeceğinin farkına varmışsınız. Daha gerçekçi ve realistik düşünmeye başladığınız gözüküyor arkadaşlar. Ve hiç yoktan bir şeyler yaratabileceğinizin de yine farkındalığına geçmişsiniz. Yani belki işte önceden diyordunuz ki ya çok kaybım var, işte maddi olur, manevi olur arkadaşlar. Çok kaybım oldu. Ben şimdi hayatımı nasıl düzene sokacağım? Ben şimdi nasıl kendimi toparlayabileceğim gibi böyle belki kaygılarınız vardı. Ama artık anlıyorsunuz ki hiç yoktan da bir şeyler var edebilirsiniz. Zaten kendinize olan özgüveniniz giderek daha da yükseliyor demiştim arkadaşlar. Yani yeni bir hayat yaratma, korkusuzca hareket edebilme konusunda bir çekincenizin olmayacağı gözüküyor. Evet ve ne diyor? Ne ektiysen onu biçeceksin. Yani bu zamana kadar iyisiyle kötüsüyle ne yaptıysanız arkadaşlar, evrene ne sunduysanız, neler yaptıysanız bunları ödülünü, mükafatını ya da karşılığını artık ne yaptıysanız almanın vakti gelmiş. Hasat zamanı da denebilir. Evet, devam edelim bakalım.
Evet, çok fazla işi aynı anda yapmak ya da yetiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Biraz bu durum üstünüzde stres, baskı ve yorgunluk oluşturabilir arkadaşlar. Ama hani böyle bir çok fazla işi aynı anda yapmak zorundaysanız ya da kendinize ait olmayan sorumlulukları da üstlenmişseniz mümkünse bir iş bölümüne gitmeniz gerekmekte. Daha kendinizi rahat hissedebilmeniz, gerek ruhsal gerek fiziksel olarak sağlığınızın bozulmaması açısından yardım ve destek almaktan çekinmemelisiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani bu kadar stresi, bu kadar yükü tek başınıza taşımak ya da her şeyi tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz. Bu anlamda böyle bir mesaj gelmiş. Evet, giderek dediğim gibi daha bir parlayacaksınız arkadaşlar. Gerek iş ve kariyer hayatınızda, gerek işte sosyal hayatınızda dikkat çeken, işte dikkati üzerinde toplayan, gerek başarılarınızla, gerek tarzınızla, görünüşünüzle gerçekten insanların dikkatini çeken bir konuma geleceğiniz gözükmekte. İnsanlar sizi aynı zamanda çekici ve şirin bulabilirler bu dönemde. Böyle bir durum var. Ne istiyorsanız mesela yaptırabilme gücünüz de yüksek diyebilirim. Şimdi klasik tarotları da açalım. Bu arada hala eğer kanala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız alma verme dengeleri açısından ve kanal için oldukça önemlidir arkadaşlar. Hatırlatmamızı da yaptık. Şimdi klasiklerimizi de açıyoruz. Bakalım başka neler olabilir yay burçları. Evet, şimdi eğer ki bir planınız varsa ve o iş, o plan üzerinde uğraşlarınız varsa arkadaşlar, bu konuyla ilgili onlu bir vadede başarı elde edebileceğiniz gözükmüş. Yani zaten az önce de ne demiştik? Bakın hasat zamanı geliyor. Yani ne ektiysen onu biçeceksin demişti. Evet, uğraşlarınız bir netice verecek, bir sonuca ulaşabileceksiniz neticede. Maddi manevi bolluk bereket enerjisine geçeceğiniz ve dileklerinizin kabul olması, işlerinizin istediği gibi, planladığınız gibi yolunda gitmesi sizi bir mutlu ve memnun edeceği gözükmekte. Yine sizin bu elde edeceğiniz başarılar aileniz ve sevdikleriniz tarafından da güzel karşılanabilir arkadaşlar. Daha huzurlu ve mutlu bir süreç olarak gözükmüş bu anlamda. Sizi bir takım sinirlerinizi bozacak ya da böyle aniden karar vermenize sebebiyet verecek bir durum olabilir hayatınızda. Yani bu konu daha çok şöyle bir mevzu. Belki bir süredir kendinizi hayallerle avutuyordunuz. Yok ya öyle değildir deyip iyimser düşünmeye çalışıyordunuz. Ama o artık illüzyonu aşmanızla birlikte, yani bir şeylerin gerçek yüzünü sanki görebilmeye başlamanızla birlikte arkadaşlar, böyle bir birine karşı ya da bir şeylere karşı bir hıncınızın olduğu burada yansımış. Yani böyle bir sanki bir öc alma ya da işte ben sana gösteririm dercesine, yani böyle bir hırs, bir durum gözüküyor arkadaşlar. Yani birazcık öfke, sinir gibi durumlar olabilir. Veya yine kendinize bile kızgınlığınızdan da burada bahsediyor da olabiliriz. Böyle bir durum var ama sanki böyle bir sinirlenme, bir kızma, bir durumu var arkadaşlar. Dediğim gibi bu durum sizi ani bir karar almaya da götürebilir. Bu anlamda dikkatli olmanızda fayda var. Çok fazla ani hal ve hareketlerde bulunmaktan kaçınırsanız daha iyi olacaktır. Biraz daha kontrollü olmakta fayda var arkadaşlar. Evet, cesurca hemen bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Aniden bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Aklınıza geleni pat diye yapmaya isteyebilirsiniz ama dikkatli olmakta fayda var. Evet, bir süre sonra arkadaşlar sanki böyle biz böyle bir zamandır beklediğiniz, ya şunu bir satın alsaydım, ya şu elime bir geçseydi ya da şuradan bana bir haber gelseydi de şunu yapsaydım dediğiniz, yani şöyle hayaller kurup beklediğiniz bir konuyla alakalı nihayet bir gelişme olacağı gözüküyor. Birinden bir somut bir adım alabilirsiniz veya bir yerden güzel bir haber alabilirsiniz arkadaşlar bu beklentinizle ilgili. Veya nihayet o istediğiniz şey elinize geçebilir. O istediğiniz, arzuladığınız şey elinize geçebilir. Böyle bir durum var. Yani hedeflerinize sanki odaklanarak elde edeceğiniz bir başarıdan burada bahsediyor arkadaşlar. Evet. Güzel bir iş haberi olabilir. Yine özellikle de finansal konular ya da maddi değeri olan bir şey elde etmekle alakalı da olabilir. Yeni bir kariyer, imkan, fırsatlar bunlar da dahil. Kendinizi bir süredir sanki yalnız birçok aksilikle, problemle tek başınıza uğraşmak zorundaymışsınız ve her şeyi tek başınıza yapmak zorundaymış gibi hissediyor olabilirsiniz. Biraz sanki kendinizi dışlanmış, dışarıda bırakılmış hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta hani birisi veya birileri tarafından terk edilmiş, işte umursanmıyor gibi, ilgisiz alakasız bırakılmış gibi de hani böyle bir duygu içerisinde de olabilirsiniz.
Buradan bundan bahsetmiş ama işte böyle düşünmemeniz, eğer ki bir alınganlık yapıyorsanız arkadaşlar yapmamanız mümkünse gerçekten aksilikler ve problemler varsa hayatınızda, gerek maddi gerek manevi gerek sağlığınızla alakalı, yani mutlaka sevdiklerinizden, yani sizi sevdiğine inandığınız, en azından güvendiğiniz çevrenizdeki insanlardan, dostlarınızdan, ailenizden destek almaktan çekinmeyin. Kendinizi böyle dışlamak ve her şeyi tek başınıza halletmek zorunda değilsiniz. Bakın burada da olduğu gibi, burada da ateş onlusunda söylemişti. Evet. Hırslı olmanız ve sürekli çalışmalarınıza azimle devam etmenizin neticesinde kendinizle gurur duyacağınız böyle bir gelişme olabilir hayatınızda. Yani bir başarı elde edebilirsiniz. Evet, çok uğraşmıştım. Nihayet bak istediğim gibi oldu. Çok uğraşmıştım. Bak sonunda ben kazandım. Ya da bak nihayet o istediğim beklentim elime ulaştı. O beklediğim haber geldi diyeceğiniz güzel bir gelişme olabilir gibi gözüküyor hayatınızda. Sanki arkadaşlar bu elde edeceğiniz başarı, elde edeceğiniz güç ya da belki bir işe giriyorsunuz böyle güzel böyle bir yerde, konumda diyelim ki. Yani sonuç olarak bu elde edeceğiniz konu neyle ilgili olursa olsun çevreniz tarafından da böyle takdir toplayacağınız gözükmüş. Yani yapacağınız işlerde başarılı olacaksınız ve bu başarılarınızdan hem kendinizin hem de çevrenizdeki insanların da böyle bir takdiri, bir böyle size karşı bir sevgisi, saygısı da söz konusu. Böyle bir durum var arkadaşlar. Evet, dediğim gibi güzel haberler de yolda gözüküyor. Altılı vadeler bu anlamda önemli. Hayatınızda güzel bir geliştirme ve ilerleme süreci gibi gözükmüş. Şimdi bir de meleklerimizden size şifa mesajı çekelim. Bakalım meleklerimizden şifa mesajında ne geliyor size? Evet yay burçları, size gelen şu. Atölye çalışmaları ve seminerler. Konuşma yapmak ve konuşmalara katılmak ruhsal yolunun ve amacının bir parçası. Öğretmeye ve öğrenmeye açık ol. Evet, yani kimi yay burçları belki bu önümüzdeki süreçte hobilerinizle uğraşmak ya da kendinizi geliştirmek adına bir takım faaliyetlerde bulunmayı düşünüyor olabilirsiniz. Bunlardan burada bahsetmiş. Yani öğrenmeye ve bir şeyleri böyle öğretmeye hazır ve açık olun. Demek ki bu anlamda verimli bir süreçtesiniz arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.